Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G, P U B G Mobile oynayacağız. Vi- P U B G Mobile'in Livik haritasını oynayacağız daha doğrusu. Yanımda kardeşim Onur Alp Demirci var. Dün de dün de zaten dünkü videomuzda da yanımdaydı. Onur, sendeyiz.
Hepinize merhaba. Merhaba Ahmet abimin dediği gibi bugün Livik haritasını oynayacağız. Oynayacağız. İnşallah birinci olacağız. Bu kadar.
Onur'un kanalı da var. Ona da abone ol- abone olabilirsiniz. Adı Onur Alp Demirci. Onun da çok güzel videoları videoları var. Sadece oyun videosu da çekmiyor. Bazen oyun videosu dışında güzel videolar da çekiyor ama bu zamanlarda genellikle oyun videosu üstünde yoğun. Onu da takip edebilirsiniz. Başladık. Onur'un sesi buralarda biraz gidecek. Ba- e, oyun başladığı için. Oyun başladığında ama tekrar gelecek. O yüzden merak etmenize gerek yok. Biz hala bağlantı içindeyiz. E, bugün öbür e, Deli'yi sorabilirsiniz. O, o bugün meşgul olduğu için videoya gelmeyecek. Gelemedi daha doğrusu. Onur ve ben varım şu an sadece.
Değil mi abi?
Evet.
Korku videosu çekeceğiz bugün. Bugün iki tane video çekeceğim. İlk baş P U B G Mobile videosu çekeceğim.
Ben şunu alayım mı?
Sonra da sonra da korku videosu çekeceğim. Abi ben seni takip ediyorum.
Tamam, sen beni takip et yine. Ben şunu bir iptal edeyim.
Aa!
Tamam.
Düşer düşer.
Büyük bir ihtimalle nereye atlayacağımızı tam olarak bilmiyorum ama Midstein'e gideceğim. Onu işaretlediğim yere gideceğim.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, böyle videoların daha da daha çok gelmesini istiyorsanız abimin kanalına ve benim kanalıma takip edip like atmayı da unutmayın. Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bugün dediğim gibi bir tane P U B G Mobile videosu çekeceğim. Bir tane de korku videosu çekeceğim. Takipte kalın. Bence çok, çok eğlenceli olacak. Yanımda abim de olacak. Değil mi abi?
Evet.
Abi videosu çekerken yanımda sen de olacaksın değil mi?
Evet, ben de olacağım yanında.
Tamam. Bak bu lafımı unutmayız ha. Videoda, videoda abim de yanımda olacak. Takipte kalır, kalırsanız sevinirim. Dikkatli olalım, adam atladı. Silah lazım.
Adam var, alt katta adam var. Silah buldum, geliyorum.
Aldım, aldım.
Geliyorum.
Aldım.
Bayıl bayıl. Tamam. Abi bir dakika, bir dakika mikrofonu kapatsana, bir şey diyeceğim.
Neyi kapıyı?
Şu ses gitmesin bir şeylere. Onlara YouTube'daki izleyeceklere bir ses gitmesin, kapat bir şey diyeceğim önemli.
Onur onu kapatamıyorum şu anda.
Kapadın mı?
Kapatılmıyor, kapatılmıyor.
Tamam. Ha tamam, bir şey diyecektim de. Ahmet, şimdi bayılırsak falan maç almak yok, tamam mı?
Ey.
Ben bayılırsam sen kurtarırsın. Bayılırsak falan maç almak yok. Bitti, bitti de, demek yok. Kurtarırız birbirlerimizi, tamam mı? Neredeler? Çok kişi var. Dikkatli olmamız lazım. Senin bayıldığını bitirdin mi? Kar buldum. Kar. Sen mi sıkıyorsun şu an?
Aldım.
Şurada.
Burayı temizledim.
Burada adam var. Tamam, orada bir tane daha adam var bak. Sen mi bayıldın? Yok. Bir numaralı bayılmış, bir numaralının orada adam olabilir.
Bir numaranın ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Şu an bizim yanımızda. Bizim az yakınımızda.
Bu taraflarda adam çok olduğu için buraya atladık. Aksiyonu bol bir video olmasını istedik. Onur bana doğru gelir misin? Benim bu taraflarda adam var çünkü.
Ama şu an,
Bir numaralı nerede?
şu an ben evin üst katta. Bombalama, bir numaralı var. Şu an orada hiç kimse yok. Kurtarıyorum bir numaralıyı.
Tamam al sen onu.
Sen bizi koru, ben kurtarıyorum bir, bir numaralıyı. Kıyafetin yakıyor ama.
Ee, öldürdüğüm adamdan buldum.
Ha, ben de nereden buldu diyorum kıyafeti, güzel. Güzelmiş.
beş elli altı bulursanız bana verebilir misiniz?
Şu an bana da çok beş altı lazım. beş elli altı otuz tane mermisi var.
Bende hiç yok.
İkinci silahın yok mu?
İkinci silahım var da. O da pompalı yani. Sıkıntı yok, pompalıyla da alırız biz.
He. Oo, tar yeni gelen pompalı mı?
Yok yok. S B, S var ya ondan.
S on iki mı?
S on iki K'da değil ya, şu öteki. S on dokuz bilmem ne olan var ya.
Gel bir bakayım.
Oğlum.
İşte o yeni pompalı.
Oğlum o değil ya. S on sekiz doksan yedi.
Üst katta adam var. Bizim evin üst katında adam var. Bizim evin üst katında adam var. Gel gel beraber gidelim. Gel. Gel.
Çatıda mı?
En üst katta adam var. Gel beraber. En üst katta. Dur bir molotof gitsin. Ben bir bomba atıyorum. Ha, bomba sekti. Geç kaç kaç. Bomba yanlışlıkla sekti.
Ya yapacağın işi senin ya.
Gel gel. Gel.
Oğlum bir bombayı bile bece...
Oğlum yanlışlıkla sekti gel.
A- Bombayı bile atamıyorsunuz. Adam geliyor galiba.
Gel. Gelirse alırım inşallah. Beraber kaldıracağım, canını fulle olsa rush yapalım. Tamam mı?
Adam çatıda mı, emin misin?
Ben F P S modunda da alacağım. Çatıda çatıda inmemiştir. Ben F P S de alacağım. Haberin olsun.
Dikkatli ol.
Aldım.
Adamı mı? Aldın mı adamı?
Atlamış adam atlamış. Alamadım, atlamış adam atlamış.
Çatıda yok mu?
Atlamış çatıdan. Yok, atlamış çatıdan. Adam şu an bizi oyun oynuyor. Dur bir dakika, çok çatışma var.
Şu anda ses de kasamıyoruz. Gördün mü adamı? Nerede? İşaret at.
Vay, öldürdüm. Bitirdim bitirdim öldü.
Tamam. Gidi- gidelim mi oraya?
Çünkü tam kaçıyordu. Ben şu atlayan adamım nerede, o lazım bize ya. Ayak sesi geliyor, ayak sesi. Ahmet bir hareket etme, senden mi geliyor ayak sesi? Herhalde senden geliyor ayak sesi.
Yok, benden gelmiyor.
Tam hala adam var, bayağı adam var. Bayağı adam var hala. Şurada bir tane adam var.
Enemies ahead.
Şurada bir tane adam var.
Enemies ahead.
Gördün mü?
Tam o katta mı?
En üst katta.
Ça-
O evin en üst katında.
Bomban varsa o evin en üst katına atabilirsin. Rush bir yapalım mı? Ben rush yapıyorum. Gelirsen gel. Rush yapalım gel. Bomba attı. İçeride ben varım. Adam burada. İki kişiler. Birisi baygın. İki kişiler. Tamam, ikisini de bitirdim Ahmet. İkisini de baydım, ikisini de. Tamam. Buradakiler bitti mi? Burada. Burası.
Bir adam daha var.
Tamam. Bu bizim üst kattaki bunlar, bunlar da herhalde.
Kalan on üç kişi kaldı.
Bizim çatıdakiler.
on üç kişi kaldı. Gayet güzel bir e, maç geçti bence.
Az çatışma oldu ama yine de çok güzel bir maç geçti.
Onur adam benim burada. Onur adam benim burada yere yatıyor. Onur, Onur bak dikkatli çık.
Nerede? Sen...
Dur orada dur, orada dur, adam sağında, adam sağında. Gördün mü? Yerde yatıyor.
Tamam sen bir dakika çekil.
Yerde yatıyor.
Aa, tamam.
Al beni. Al beni.
Bir dakika yaklaş. Tamam alıyorum.
Gel köşeye.
Sıkıntı yok, alıyorum.
Adam geliyor bence. Dikkatli ol.
Bizim adam geliyor. Aynen adam geliyor.
Tamam, birinci ad- bir numaralı geliyor herhalde. Onur bana kit atar mısın?
Dur bir dakika hemen atayım. M dört yüz on altı var adamın lootunda.
Alacağım ben onu. Kit atar mısın bana?
Attım bir tane.
Nerede? Tamam aldım.
Attım. Attım attım orada.
Tamam aldım.
Tamam ben bir canımı fulleyeyim. Vallahi tehlikeli ha yatanlar.
Oğlum fena fight geçti burada. Adam yatınca da göremedim zaten. Sıkıntı yok. Bura, burada bir
Ben de görmedim. Yanına geldi.
burada biri burada bir kişi daha var büyük bir ihtimalle.
Ben de görmedim zaten. Yanına geldi. Sen öyle deyince alana gidelim.
Dur alana gitmeden önce Onur bizim evin üst katı dolu olabilir.
Zaten ben de görmemiştim adamı.
Sen mi sıkıyorsun?
En üst katındayız zaten biz.
Onur sen mi sıkıyorsun?
Yok ben sıkmıyorum. Hayır.
Ben
Alana doğru ilerleyelim.
aç.
Ha, ben adamı zaten gör-, görmemiştim. Öyle deyince bak. Adam
Arkadaşlar daha yeni şey gitti. Ee, ekran kaydı aldığımız uygulama iki saniyeliğine kapandı. Hemen geri açtım. Arada zaten pek aksiyonlu bir şey olmadı. Sıkıntı yok yani, fazla bir şey kaçırmadınız. Hemen açtım geri zaten.
Abi X var mı sende, güzel bir M dört var da.
Efendim.
X var mı?
Al, altı x var, üç x var, iki x var.
M dört var bende. Güzel bir.
Ne ararsan var bende. Gel de altı x'i atayım.
altıdan üç atabilir mi bana?
Gel de altıya atayım.
üç atamam mı? üç atabilir mi onu söylesem bana.
altıya attım.
üç atabilir mi?
Atayım. altıya at o zaman geri bana. altıyı geri bana at.
Ama bak ben şimdi Sniper'a altı kullanacağım, taramalıya da üç kullanacaktım.
Ha tamam o zaman sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Tamam sıkıntı yok.
Abi ben sana iki atayım, o daha güzel.
Onur adam geliyor bir yerden.
Sen seversin. Sen şu iki x alsana.
Yok bende var iki.
Attım ben sana iki x seversin.
Onur, Onur, Onur adam var.
Tamam. Arkalamasın da bizi.
Onur adam. Onur mantarın üstünde, mantarın üst katında.
Nerede? Tamam. Haydi.
Aldım aldım baydım.
İyi.
Oğlum son anda gördüm lan.
Yine iyi gördün.
Kafasına kafasına.
Gel sana dört x atayım. Adamın lootunda dört x varmış.
Yok gerek yok, bende var.
Al şu dört x'i.
Bende var herhalde dört x. At.
Ya al bak oraya koydum bak. Şurada şurada burada. Gel burada.
Ha.
Al.
Gelin o zaman yeni alana doğru çekilelim. Enerji barınızı enerji barınızı doldurun.
Tamam geliyorum.
Açıkta yürüyeceğiz ya. Enerji barını doldur Onur.
Dol Hepsini dolduracak kadar yok. Var da hepsini doldurmayacağım. Bir tane yeter. Buraya araba koyulmuş.
Hani?
Yakınlarda adam olabilir burada.
E, silah sesi de var burada çok. Dikkatli oynayın.
Enemies ahead.
Nerede?
Şurada adam, adam var, adam var. İşaret yaptım bak. Küçük pencereden gözüküyor. Küçük pencereden gözüküyor. Pencereden gözüküyordu. Adam bak hemen şu karşı evde.
Enemies ahead.
Gördüm ve gördüğüm gibi yattım.
Adam bomba atıyor herhalde. Bomba atıyor, dikkatli olalım. Dikkat et, bizim elemanı bayılmış.
Çok yedi benden. Çok yedi, çok yedi.
Ahmet adam bak şu.
Çok yedi benden.
Sen, sen pus bak, pus açıklasın.
Ben
Açıklasın el şu an gitme gitmemesi lazım. Çok iyi bir el dönüyor.
ben şu anda yatıyorum yani. Hiçbir göz hiçbir hiçbir türlü göremez beni. Bakıyor mu şu anda herhangi bir yerden?
Olsun yine dikkatli olalım.
Ben dikkat dağıtmak için şu tarafa sis atacağım.
Şu an benim bakış açıma göre bakmıyor.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot.
Ben yerden çıkıyorum.
Oh, I'ma light the shit up.
Aldım. Aldım birini. Biri bilmiyorum kaç kişi var ama biri biri düştü.
Evde kaç kişi var? Arkadan arkadan arkadan. Nereden sıkıyor bu ya?
O bitirirse yalnız
Şu an ortada.
şu an ortadayız.
Şu an ortada kaldık. Şu an ortada kaldık. Şu evliliğin oraya koşmam lazım. Sis var mı? Var. Ben sis attım, koşacağım.
Arkadaşlar biraz sessiz
Sisten koşuyorum.
biraz sessiz biraz sessiz olduk çünkü oyuna konsantre olduk şu anda.
Sisten koştum, ben geldim.
İki kişinin ortasındayız ve o adam Onur o içeride evdeki adam bitti galiba bana çünkü leşi geldi diye gördüm ben.
Tamam bitmiş. Bitmiş.
Şuradaki adam
Adam da yirmi dört M dörttür. Ben buraya doğru kaçtım, sen bak. Cover al, cover. Çok açıktasın ha. Ben seni öldürme olasılıklar yüksek. Adamı gördüm. Bomba attı bana.
Enemies ahead!
Adam şurada. Benim evdeler şu an.
senin evin en alt katında ben varım.
Ahmet kaç oradan, bomba attım, bomba attım, uzaklaş. Tamam tamam.
Onur senin evin en alt katında ben varım. Sakin ol. Benim öldürdüğüm adam nerede?
Tamam oğlum, ayak sesim geliyor. Loot burada. Nerede bu ya? Kaç kişi kalmış? Bir kişi kaldı. Son bir.
Onur. Tamam.
Ayak sesi mi geliyor? Ayak sesi geliyor. Flashback attım. Aşağıya.
Çekil bir. Yok.
Adamı gördün mü?
Gördüm sandım.
Oh, I'ma light the Shit up.
Onur bir
Ben asla kalkayım.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Yes, aldım.
Adam ne? Yani
Bizim karşı, bizim yanımızdaki evin çatısındaymış. Arkadaşlar bu elde de winner aldık. Yani biraz be, benim için çok aksiyonlu bir şeydi. Aksiyonlu maç geçti. Güzel bir maç oldu. Umarım sizin için de öyledir. Şimdi ben üstte son adamın e, son adamın loot'una bakacağım da merdiveni bulamadım. Tamam, buldum. Son adama son adamın loot'una bakacağım. Onur, burada iki kişi varmış. İkincisini kim bitirdi?
o ikincisi bitti, bitmiştir herhalde. Bir de bir şey diyeceğim.
Ben çünkü bir adam aldım.
Şimdi bundan sonra
Şimdi,
bundan sonra bana şimdi video çekeceğiz değil mi abi?
evet, şimdi Onur'a video çekeceğiz.
Şimdi benim kanalımda şimdi benim kanalımda bekleyin.
Evet arkadaşlar.
Ge- video birazdan gelir. Tamam mı?
Arkadaşlar çok güzel bir video geçti. Ben beş leş almışım. beş leş aldım. yedi yüz doksan altı hasar verdim. on altı dakika boyunca oyunda kalmışız. Benim için çok güzel bir leş. İnşallah siz de izlerken zevk zevk alırsınız. Hep bu bundan sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.